Uğraştım ve çok güzel bir şey hazırladım. Aslında herkes buradan sonuna kadar arkadaşlar biriktiriyor ve videosunu çekiyor ama benim elimden gelen bu arkadaşlar. Buradan buraya kadar elimden gelen mega kutuya kadar arkadaşlar. Pardon, sesi açıkmış arkadaşlar. Benim elimden gelen arkadaşlar, bu hepsini yapamam ama benim elimden gelen bir yerden başlayıp şöyle mega kutuya kadar arkadaşlar yapabilirim. Şimdi bir kutu açılımı videosu yapacağız arkadaşlar. Karakter e, çok şanslı bir hesap arkadaşlar. Aşırı şanslı bir hesap. kırk beş tane karakteri var. Şöyle Gus falan çıktı daha dün. Arkadaşlar Piper çıktı dün. Yine Colette, Crow arkadaşlar çok şanslı bir hesap. E, kırk beş karakteri var. Hatta şöyle size en üstte göstereyim, böyle mini pek e, gizemliler full. Kromatiklerde altı tane falan kaldı. Arkadaşlar yani aynen bakayım, aynen altı tane kaldı. Yok, yedi sekiz tane kalmış, altı sekiz. Neyse arkadaşlar, biz kutu açılımımıza başlayalım. Benim bir taktiğim var, bakın. Bak böyle açtık. Normal bu direkt. Abi baştan aksesuar mı verdin? Oh iyi, aksesuarları severiz. Aksesuarları severiz. Çok şanslı bir hesap. Dediğim gibi arkadaşlar. Bakın. Böyle direkt açınca bir şey olmaz. Ama ben böyle hızlı açıyorum. Böyle çok güzel şeyler çıkıyor. Mesela ücretsiz kazan falan. Bak böyle açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. üç yazdı. Gelmedi. Arkadaşlar hayatınızın Hoppa. Oy, ikinci aksesuar. Dediğim gibi arkadaşlar, size dediğim gibi burası arkadaşlar çok fena şanslı bir hesap. Daha gördüğünüz gibi üç dört kutudan iki tane aksesuar çıktı. Yani dediğim gibi arkadaşlar bayağı şanslı hesap. Ama efsane, yani kırk beş karaktere ulaştım. Ama sadece bir tane efsane, efsanevi var hala. Bir de efsanevi konusunda arkadaşlar kötü bir karakter. Biliyorum bütün karakterleri olup da sadece efsaneviler olmayan hesaplarında olduğunu biliyorum. Yani efsanelerin çıkması böyle çok sinir krizi gibi bir şey ee, olanları da biliyorum ama yani şu an elimde sadece Crow var. Efsanevi olarak. Bunu da zaten benim kuzenim çıkarttı. Arkadaşlar mega kutudan yedi falan yazdırarak. Şurada bir büyük kutumuz daha var. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi dört. Yine üç ve parladı.
Ucundan ya. Ay. Arkadaşlar nasıl oldu bakın. Ben size ne dedim? Bak ben size ne dedim arkadaşlar? Size ne dedim ben? Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Duydum. E, ne dediğimi duydunuz değil mi? Ne dedim ben? Çok şanslı bir hesap dedim. Şundan aksesuar çıktı. Yok. Ee, şu şundan aksesuar çıktı. Şundan bir şey çıkmadı. Bundan aksesuar çıktı. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan da şey çıktı. İşte yıldız gücü çıktı. Son Bismillahirrahmanirrahim mega kutumuz. Bunun için birazcık hiçbir işe yaramayan ama yine de birazcık vakit kaybetmek için arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar herkes e, eskiden bir olay çıkmıştı. Hileci yedi bin yedi yüz yetmiş yedi e, arkadaşlar artık işe yaramıyor diye. Bakın buraya hileci yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yazılmıyor. Gördüğünüz gibi geçersiz diyor artık. Ama ama arkadaşlar benim adım şu an Hileci yedi bin yedi yüz yetmiş yedi ve çok şanslı bir hesap arkadaşlar. Ben e, şu şu ana kadar sadece bir kere Brawl Pass açtım. O da Beyondom güncellemesinde. Onu sevmiştim. Onu hatta Rico'su duruyor arkadaşlar. Durun kanıtlayayım. Bakın. Süper hasar. Brawl Pass olduğu da e, yukarıda gözüküyor. Ha şey. Zaten bu kostümü. Bu şey Rico'nun kostümüydü. Oradaki karakter de arkadaşlar şeydi. Nerede? Evi'ydi. Bu Evi'yi muhtemelen ben çıkartamazdım ama ya da bilmiyorum çıkartabilirdim ama e, gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz da etiket kapmayı başardım. Bütün etiketleri alamadım ama yani kaptık biraz etiket. Şimdi birazcık da totem yapalım. Ne yapalım? Ad rengimizi yeşil yapalım. Çünkü Leon yeşil. Arkadaşlar Leon'u istiyorum ben. Aslında arkadaşlar Sandy'yi de çok fena istiyorum. Sandy'yi Leon'dan çok seviyorum. Lan. İnternetin oldu sakin ya. Heh. Heh. Lan.
E dümdüz işliyor bu. Birazcık totem yapalım. Bu aslında totem. Aa arkadaşlar var ya, ben eskiden şuna inanırdım. Mesela bak, ortada durun. Sonra onu ateş edin, onu ateş edin, bunu ateş edin. Sonra tam kontrolleri düzenleye basarken çıkın falan diyorlardı. Ben hep bunlara inanıyordum işe yaradığına. Arkadaşlar sonra bir mallık yaptım ve bunun nasıl gerçek olabileceğini arkadaşlar düşündüm. Ben ben küçük bir totemim var. Oraya M M A yazıyorum arkadaşlar. E, karakterimin rengi adlarda varsa onu adımı o renk yapıyorum. Sonra birazcık istediğim karakterle oynuyorum. Sonra çıkıyorum. Sonra Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi ben bastığım anda çevireceğim. Allah'ım inşallah düzgün basar çünkü buraya kadar çok zor geldim. Arkadaşlar ne yazdı? Şu an siz görüyorsunuz ama ben kapattım. Ucundan da gözükmüyor. Aa, arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. beş ya. Ya senin için o kadar uğraştım var ya. Bana gelip bunu mu yapıyorsun ya? Oğlum hiçbir şey çıkmadı. Ben ne bileyim yani bir karakter sallar. Şeyim yok. Edgar'ım yok. Edgar ve Bonnie. Bunlar yok. Geri kalan zaten kromatikler ve efsaneviler. Bütün karakterler var yani. Ben Edgar'ı seviyorum ama kardeşime kendi uğraşlarımla çıkartıyorum. Kardeşim de yani kardeşim kendi uğraşlarını arkadaşlar. Ben kardeşime Gale, Liu, Tara, Gene, Edgar bu, bu karakterleri çıkarttım. beş tane karakter çıkarttım. Yani gitmiş ne yapmış söyleyeyim mi? Hesabını silmiş. Aferin ona. Ben bu Edgar'ı çok seviyorum oğlum ama çıkmadı ya. Bak şuradan vuruyor. Bakın tam bu mesafeden vuruyor. Bence mesafesi de bayağı iyi. Ve tam bu mesafeden arkadaşlar beş yüz kırk beş yüz kırk yani bin seksen vuruyor.
Yani var şu Edgar'ı çıkartıp şunu. Tek sevdiğim olayı şu arkadaşlar, biliyor musunuz? Bakın. Tek sevdiğim olay şu. Bu. Neyse. Ve hiçbir şey çıkmayan bir video ile arkadaşlar. Sadece iki aksesuar bir de yıldız gücü çıkan bir aksesuar video ile arkadaşlar. Kapatmak zorundayım. O zaman bir tane maç yapalım ya. Kaç dakika sürdü? Çok az sürdü. dokuz dakika. on dakika yapalım. on dakika yapalım. Gus'la bir maç atalım. Bir dakika. Ayrı çık çık çık. Take çift olsun. Evet, çift olsun. Yani bir saat uğraştım ve bunları biriktirdim. Sadece bana bir yıldız gücü ve aksesuar verdi yani bir, bir vay bir dakika, Gus Gus yeni fark ediyor. Tamam, biz iyi takım oluruz ya.
This could get dangerous. This place is scary. Get him, Spooky! Is gonna get you. We made it, Spooky!
Gotta stay calm.
Evet. Sessiz geçen bir maç. Ve